Merhaba dostlar. Bugün bir sevinci sizinle paylaşmak için karşınızdayım. Dünyanın en uzun dördüncü tüneli, Avrupa'nın en uzun tünelini bugün Türkiye'de hizmete açtık. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Zigana Tüneli açıldı. Milletimize ve Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle de bir hatırlatma yapmak durumunda hissediyorum kendimi. 17-18 yaşım itibariyle siyasetle ilgilenmeye başladıktan sonra 2002 yılından öncesini hatırladım bugün bu tünel açılırken. Eskiden koalisyonlu hükümetler vardı AK Parti'den önce. En az iki ortaklı, bazen üç, bazen dört ortaklı hükümetler ve bu hükümetler iktidara geldiklerinde Bolu Dağı tünelini bitirme vaadiyle iktidara geliyorlardı. Ve iktidarda kaldıkları süre boyunca maalesef çivi çakmadan dönemlerini bitirip gidiyorlardı. Ta ki AK Parti iktidarı 2002 yılının Kasım'ında geldikten sonra Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ilk bitirdiği projelerden bir tanesiydi Bolu Dağı Tüneli. Bolu Dağı Tüneli ki 2.900 metre uzunluğunda olan bir tünel. Eskiden bugün açılan Avrupa'nın en uzun tünelinin yapılması dahi bir hayal idi ve bugün artık bu onuru, bu gururu yaşıyoruz hep beraber. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu noktada genç kardeşlerimize bir hatırlatma yapma ihtiyacı duydum. Çünkü unuttuğumuz zaman aynı sıkıntılara düçar olabiliriz. Tekrar geriye gidebiliriz. Bu itibarla bir tarafta yedili koalisyon dediğimiz her biri farklı görüşte olan insanların sadece Erdoğan karşıtlığından yola çıkarak bir araya gelmiş bir Millet İttifakı adını verdikleri kesim var. Öbür tarafta da 21 yıl boyunca yaptıkları işlerle, projelerle, altyapıyla, üst yapıyla Türkiye'yi dünyanın en büyük ülkeleriyle yarışacak düzeye getirmiş bir hükümet var. Ve bazı alanlarda Avrupa'yı, hatta dünyanın süper ülkeleri dediğimiz birçok ülkeyi geride bırakmış bir iktidar var. Hele hele son yıllardaki İHA, SİHA, savunma sanayindeki gelişmelerle kendisini kanıtlamış, Kuzey Suriye'de ve özellikle Azerbaycan'da Rusya'nın, Amerika'nın, NATO ülkelerinin destek verdiği Ermenilere karşı müthiş bir zafer kazanmış bir ülke var. Hal böyleyken 10 gün sonra seçim var. Lütfen kararınızı buna göre verin. Oyunuzu buna göre verin. Tekrar o karanlık Türkiye, koalisyonlu dönemdeki Türkiye yıllarına geri dönmemek adına bu hatırlatmayı yapma ihtiyacı duydum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hoşça kalın.